Arkadaşımla M24 vs atıyoruz.
Ha, oyuna başladım. Oyuncu.
Yerinde dur ya.
Bay bay.
Marked a location.
Ya Muhammed.
Ölmüyor ya. Bu, bu, a,
Ya Muhammed.
Oy havada.
Ya bir yerinde dur.
Niye?
Yerinde dur yerinde. Videoyu başlatacağım.
Ben de başlatayım.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla M24 vs atıyoruz.
Yap.
Arkadaşım ben videoyu açarken şey yaptı. Herhalde o da video.
Ya dur bir ya. Ya Muhammed Miraç. Bak.
Arkadaşlar şey diyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Lütfen abone olun. Beni 100 abone yapalım.
Muhammed Miraç'ın da bir kanalı var.
O kadar emek veriyorum.
Bildiğiniz gibi. Söylemiştim ben size zaten. Geçen yerde. Söylemiş miydim?
Kötü kötü yorumları atmayın.
Söylemedim. Daha söyledim yani. Söyledim söyledim. Hatırlayamadım da bir an. Aa, vuramıyorum.
Muhammed ne diyor?
Bu Aha, vuramadım.
Ha.
Arkadaşlar vuramıyorum bazen. Neyse.
Sessiz ol.
Gitmiyor.
Ya. Bak Muhammed. Sen benim kanalıma abone misin?
Evet. İstersen bak.
Ya.
Bay bay. Abi saygılar.
Muhammed sen benim kanalıma abone misin?
Seni yolladım. Bay bay. Aa, vurulacak.
Muhammed kanalıma abone misin? Ha?
Ha?
Kanalıma abone misin?
Evet.
Tamam o zaman iki videomuzu da bekle. Ya ama tamam gelme işte ya. Tamam biraz sıkıcı oluyor.
Oy.
Bir vuruş denedim.
Arkadaşlar Muhammed Miraç HS yiyor gidiyor.
Arkadaşlar bu bana gerizekalı demek mi?
Ben şimdi hile açmaz mıyım ya?
Ben sana 3 yıldır tavayla PS atmaya çalışıyorum. Sen bana şekil şükül gösterisi yapıyorsun ya.
Hile açtım. Ama ne yapacağım? Ne yapacağım?
Lan lan lan.
Ne yapacağım? Ha? Muhammed patla.
Aa, bak mermi senin yanından geçti. Bay bay.
Muhammed hop.
Bay bay.
B'ye. Git. Gel. Hoppa.
Orada çok.
Arkadaşlar bu vuruş sizin için. Aha da bak bu vuruş.
Oy.
Kanka arkadaş takipçilerime bir şey diyeceğim mi?
Havada. Havada ise yok. Ay HS diyorum. Body yok gitmiyor.
Arkadaşlara benimle ilgili bir şey söyleyeceğim mi Muhammed?
Ha?
Benimle ilgili bir şey söyleyeceğim mi arkadaşlara?
Bir dakika. Ben ilk öncelik seni bir yok edeyim.
Seni.
La sen neredesin?
Burada.
Aha.
Artık arkanda. Artık diğer tarafta. Artık
Bak orada neyse.
arkadaşlara benimle ilgili bir şey diyeceğim mi?
Kimin ki? Kimin kanalına?
Ha? Benim
İkimiz de şu an video çekiyoruz.
kanka arkadaşlarıma bir şey diyeceğim mi?
Arkadaşlar Muhammed Miraç'ın kanalına abone olun. Başka bir şey demiyorum.
Başka lan başka yeteneklerimle ilgili.
Yetenek olarak onun bir uçarak M24'ten headshot atması iyi. Başka da çok da bir şey iyi değil.
Ya abi git kardeşim.
Bu. Boom.
Uçarak şöyle diyor. Pardon. Bak uçarak göstereyim. Hop. Dur, pardon olmadı.
Uy.
Gel bak. Ya Muhammed atacağın yeri ya. Arkadaşlar. Sizce Brawl Stars videosu mu çekeyim arkadaşlar yoksa PUBG mi? Yoksa ikisini de çekeyim mi?
Ana. Ay. Kolum ağrıdı ya.
Benim hiç ağrımadı.
Sasuke, Sasuke gibi oynar.
Arkadaşlar nasıl oynadığımı yorumlara yazın.
Kolum ağrıyor.
Muhammed, bundan sonra seninle Erangel videosu da çekelim mi?
Arkadaşlar biz okulda
Arkadaşımla Erangel oynuyoruz.
ne?
Ha?
Ah,
Ay!
güzeldi.
Arkadaşlar, Muhammed Emin bunu diyordu.
Güzeldi, kötü değil.
Bakın az önceki vuruş.
Onu herkes biliyor.
Artık senin sayende.
Havayla vurmaya çalıştım havadan.
Bak. Ya Muhammed. Geliyorum. Geldim. Bak.
Gel.
Ben de deneyeceğim.
Yedin mi?
Arkadaşlar nasıl vurdum?
Bu. Yürü git lan. Lan.
Ay.
Hain.
Merhabalar.
Hain. Lan.
Kanka sen video açtın mı?
Oho, 3 yıl oldu.
Ha?
Açalı 3 yıl oldu.
Nerede? Ya Muhammed.
Lan video video açık şu an.
Uçma artık, uçma. Yerden vereceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Hmm. Ne?
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Ne lan ne?
Oğlum bir bekle, çatıya çıkacağım ya.
Olmuyor, denedim ben.
Bekle, vurma. Arkadaşlar bunu Muhammed Emin istedi.
Tamam hadi dene.
Sırf iyi oynamamı Muhammed Emin istedi.
Lan yapma.
Oğlum bak değil.
Tamam tamam, dene dene. Dene hadi dene.
Arkadaşlar bu herhalde bir şey bilmiyor.
Kaldım dene.
Bakın benim o şeyim.
Kaldım dene. Oğlum denesene. Denemezsen artık vuracağım.
Neyi?
Denemem beni öldürmek mi?
Kanka vurmasan deneyeceğim.
Lan.
Vurmasan deneyeceğim.
Tamam vurmuyor.
Ama oraya çıktığımda da vurma. Vurma bir. Vurma bir. Bir vurma. Vili vili yapacağım. Vurma vurma. Bir şey deneyeceğim. Kafanı çok minik göster.
Yap.
Çok minik göster bir kafanı. Çok minik minik. Oğlum biraz çıkar ama. Hiç gözükmüyor. Bir tık aşağı in. Bir tık aşağı in. Oğlum bakma bakma.
Oy, dürbünsüz vurdum.
Lan sen gel ben bir puanımın
Dürbünsüz vurdum. Bak kanka dürbünsüz. Ben dürbünsüz kullanacağım artık.
beni kandırmıyor. Şey deneyeceğim dedim, beni öldürmek miydi o da?
Evet.
Yürü.
Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor yorumlara yazın. Muhammed diyenler 32 yazsın. Ben diyenler 30, 31 yazsın. Evet ben 9 10 pardon 10 10 10.
Sen kaç kişi vurdun? Ne? Ben 11.
Artık ben de 11. Arkadaşlar sizin için.
Oh, kaçtım. Kaçamadım. Ben canım gitti.
Neredesin?
Lan.
Nasıl?
Oy. Temiz.
Arkadaşlar 11 leşim var. Ay, pardon 10.
Uf, temiz.
Muhammed senin.
Tertemiz.
Uçma şimdi, keskin nişancıyla vur. Keskin nişan alarak.
Lan. Lan var ya seni.
Temiz. Nişan alarak vur. Gelme. Gelme. Nişan al.
Ben yakından daha iyiyim.
Aynen yapayım. Aynen kardeşim. Aynen.
Lan oyunum dondu bir dakika. Dur bir. Vurma. Derim. Oyunum dondu.
<coughs>
Ya uf.
Benimki de dondu.
Hı.
Ne olacak?
Sen kaç kişi vurdun?
13. Ay 14.
Kaç kere vurdun?
14.
Lan.
Victory.
Ya ama sen hep pusu.
Ya oğlum ne pusmasın. Dur ben bir mod açacağım. Bayılırsın sen bu moda.
M24'e geçer misin?
Hayır, hayır, hayır. Bekle, bir mod açacağım.
Tamam hadi.
VS. VS modu bak.
Arkadaşlar. Lan. Lan.